Sayın yarışseverler, kısa vade dokuz Kafkasya koşusunu geride bıraktık. yedi numaralı Rainbow Storm Ayhan Kurşun'la kazandı bu önemli koşuyu. Ayhan, öncelikle tebrik ediyorum. Geçen sene Kocaeli'de ve Ankara'da üçüncülükler yapmıştın Rainbow Storm'la, hatırlarsın. Bugün de güçlü rakiplerini çok etkili, güzel bir koşuyla mağlup etmeyi başardın. Neler söylersin?
Ya evet, dediğiniz gibi daha önceden de tanıdığım bir at. Ee, ama bugün şu bugün özelinde şunu söyleyebilirim ki ben e, starta giderken daha atı ısıtırken yani atın bugün için gerçekten çok iyi koşacağını tahmin ettim. Çünkü gerçekten müthiş hazırlanmış, muazzam hazırlanmış. Daha önceden biraz daha böyle süzgün gelirdi, şey olurdu ama herhalde e, tabii ki e, ilgililerin de büyük e, emeği var bu işin üstünde ama tabii at da yaş aldıkça daha da iyi oluyor. Dediğim gibi bugünün özelinde çok yani müthiş iyiydi. E bir de atı tanıyınca da tabii e, at da iyi koşunca finale uzanıyorsun böyle. Ayrıca tabii ben de Kafkas kökenli biri olarak bu yarışı kazanmak benim için gerçekten çok gurur verici bir olaydı. İnşallah devam gelir diyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Ben de bir kez daha tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum Ayhan.
Teşekkürler, sağ olun.